Ford Otomotiv en çok temettüsü beklenen hisselerden bir tanesi. iki bin yirmi beş temettüsünü açıkladı Ford Otomotiv. iki bin yirmi üç on iki ayında Ford yetmiş milyar sekiz yüz yirmi altı milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi dördün on iki ayında otuz sekiz milyar sekiz yüz altmış üç milyon kar açıkladı. Karlılığında yüzde kırk beşlik bir düşüş var. Bu da elbette temettüye yansıdı maalesef. Ford genelde, e, son zamanlarda yaptığı gibi yılda iki kere veriyor ama, e, bunu baştan açıklamıyor. Daha sonra Kasım aylarında bir kar payı avansı veriyor. Bir avans temettü daha veriyor. Umarım iki bin yirmi beşte de böyle olur. Ama bu sefer oran biraz düşük geldi. İlk temettü için iki bin yirmi ikide mesela Mart'ta vermişti. yüzde dört nokta on bir temettü verim oranı vardı. Kasım'da vermişti. yüzde bir nokta yirmi dokuz vermişti. iki bin yirmi üçte yüzde iki nokta otuz iki Mart temettüsüydü. Ekim'de, otuz Ekim'de vermişti. yüzde üç nokta elli bir vermişti. Dengelemişti. iki bin yirmi dörtte son temettüleri sekiz Nisan iki bin yirmi dörtte vermişti. yüzde üç nokta elli beş temettü verim oranı vardı. Bir de Kasım'da vermişti. yirmi iki Kasım iki bin yirmi dörtte yüzde bir nokta kırk temettü verim oranı vardı. Toplamda elli bir lira net ödeme yapmıştı. İlk temettüsü de otuz dokuz liraya yakındı net hisse başına. Şimdi Ford üç Nisan iki bin yirmi beşte ödenmek üzere. Brüt hisse başına on yedi lira on kuruş, net on dört lira elli üç kuruş ödeme yapacak. Net on dört lira elli üç kuruş. Bu ilk temettüsü için Ford'un iki bin yirmi dörtte otuz sekiz lira doksan yedi kuruştu. Ee, biraz üzdü yani açıkçası ve son işlem fiyatına göre de yüzde bir nokta doksan üçlük temettü verim oranı var. Hani insan Ford'a ikinin üzerinde temettüler yakışır demek istiyor ama şöyle bir beş yıllık seyrine de bakalım. Son bir haftada yüzde iki nokta kırk üç değer kaybetti. Son bir ayda yüzde beş nokta on bir değer kaybetti. iki bin yirmi beşin tamamında yüzde beş nokta seksen yedi değer kaybetti. Son altı ayda yüzde yedi nokta yirmi bir değer kaybetti. Son bir yılda yüzde sekiz nokta seksen değer kaybetti. Yani Ford hissesine yatırım yapanlar zaten bir yıldır, e, hisse fiyatında bir kıpırdanma bekliyor ama bir yıldır maalesef bütün göstergeler hep kırmızı. Son beş yılda ise yüzde bin üç yüz doksan sekiz nokta kırk yedilik bir kazanç var. Yani yaklaşık on dört kat değer artışı var. Ee, yani doların yaklaşık altı kat arttığı bir süreçte on dört kat kazandırdı. Ama son bir yıl Ford için hüsran. Umarım bu sene hisse fiyatında da düzeltme olur ve artık iki Kasım'da ve verirse inşallah verir. Orada temettüyü dengeler ya da artık iki bin yirmi altıya umutları kalacak gibi. Ee, bir kez daha hatırlatayım. üç Nisan iki bin yirmi beş tarihli brüt hisse başına on yedi lira on kuruş, net on dört lira elli üç kuruşluk bir temettü açıkladı Ford Otomotiv. Yatırımcılarına hayırlı olsun.